Bunu çok net ve açık bir şekilde söyleyeyim. Kimse Avrupa'dan bir çözüm beklemesin. Çünkü çok uzun yıllardan beri Avrupa'da yükselen İslamofobya, İslam düşmanlığı, aynı zamanda Türkiye üzerinden şekillenen İslam düşmanlığı maalesef Avrupa'da gerçekleri bilenlerin de doğru sözleri söyleyebilme kabiliyetini engellemektedir. Bunu hiç unutmayın. Siz de masanın etrafında kısık seslerle konuşmaktadırlar ama toplumun önüne çıktıkları zaman o toplumu yıllardan beri, kendi toplumlarını yıllardan beri Türk düşmanlığına ve İslam düşmanlığına yönlendirdikleri için gerçekleri onlarla konuşamamaktadırlar. Ve eylemleri de esas itibariyle kendi toplumlarını, kendi milletlerini oluşturdukları bu sonuçla örtüşmeye devam etmektedir.